Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün firmamıza, teknik servisimize en çok sorulan sorulardan bir tanesi ni cevaplamak istiyoruz arkadaşlar. Samsung ve iPhone cam değişimlerinde, bakın ekran değişimi değil cam değişiminde, yani ekran içi sağlam, normal bir şekilde kullanabiliyoruz. Ancak dış camında çatlak olduğu zaman bunu nasıl yapıyoruz, nasıl birleştiriyoruz ve OCA. OCA nedir? Çok sorulan bir soru arkadaşlar. Bugün de sizlere OCA'dan bahsetmek istedik. OCA elimde görmüş olduğunuz gibi iletken, şeffaf, asetat formunda bir yapışkandır. Yani silikonun, normal bildiğimiz evde kullandığımız silikonun bu şekilde asetat haline getirilmiş formudur. Bu halidir. Bu ne işe yarar? Şimdi ekran değişimi değil de cam değişiminde bu mevcut ekranın üzerine camı yapıştırmak için mutlaka bir yapıştırıcı gerekiyor. İkisini üst üste koyduğumuzda tabii ki yapışması gerekiyor. Bunu yapıştırmak için teknisyen arkadaşlar silikon sıkma işlemi uygulamıyor. Japon veya uhu gibi kimyasal sıvı yapışkanlar uygulamıyor. Leke yapar, iz yapar, baloncuk yapar. Bundan dolayı OCA dediğimiz bu mükemmel iletken, şeffaf, asetatımsı yapıda olan silikonu yapıştırıcı kullanıyoruz. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Dışını açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yapışkanlığını görebiliyorsunuz. Daha sonra bunu ekranın üzerine yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Bakın bunda bile hava kabarcıkları ve yapışkan izinleri olmaktadır. Daha sonra cihaz ile bu yanlar kesiliyor. Ondan sonra cam üzerine bırakılıyor ve özel makinede pres altında tutuluyor. Bu işlemden sonra ekran ile cam birbirine yapışmış oluyor. Bu videomuzu size OCA'nın nasıl bir ürün olduğunu, nasıl işlem yaptığını anlatmak için hazırladık. Umarız faydalı bir video olmuştur. Bakın çekmek istiyorum. Oldukça da güçlüdür yani. Buradan görüyorsunuz. Çekmek istediğimde ayrılmıyor. Gayet güçlü, elastike bir yapıya sahip. Sizlerin de Samsung veya iPhone cep telefonlarınızda ön cam değişimi ihtiyacınız olduğunda bilin ki ekran ve camı bu şekilde OCA, OCA ile yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Herkese kırıksız günler diyoruz.